Çin'de ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle yurt dışında bulunan Türk öğrenciler ve vatandaşlar ülkeye getiriliyor. 7 ülkeden 3358 öğrencinin Türkiye'ye getirilerek karantina altına alınacağının açıklamasının ardından bugün akşam saatlerinde İsveç'te yaşayan aralarında öğrencilerin de bulunduğu 23 kişi Bolu'ya getirildi. İstanbul Havaalanı'ndan otobüslerle Bolu'ya getirilen vatandaşlar geniş güvenlik önlemi altında Bolu İzzet Baysal Üniversitesi kampüsü içerisinde bulunan Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Hayrettin Tokadi Yurdu'na yerleştirildi. Polis, AFAD, UMKE ve sağlık ekiplerinin hazır bulunduğu yurtta İsveç'ten gelenler kayıtları yapıldıktan sonra kan örnekleri alınarak 14 gün boyunca kalacakları odalarına götürüldü.
Medeniyetin beşiği orası. Hiç gelmediği nasıl belli olur? Yozgat'ta doğmanın ilk görevi nedir? Ankara'ya taşınmak. Aynen de baba memur olduğu için evet. Yozgat olup da Ankara'ya yerleşmezsen dövüyor. Aynen dövüyor. Taşındık. Tam dövecekler. Evet.
Yazınca herkes küfür ediyor.
Bilmem mi?
Bilmem bizden alıyor abone.
Seccade yiyen değil mi?
Bolu'da Yunanistan, Kolombiya, Pakistan ve İsveç'ten gelen Türk vatandaşı toplam 92 kişi bulunuyor.
Oradan değil, bir bey, bir bey, bir bey, oradan, bu tarafa. Çorapsız gel ama ayakkabısını giymiş.
Falan değil. Nasıl iş bu?